İETT otobüsü kontrolden çıktı, durakta bekleyenlerin arasına daldı. Otobüsün üzerlerine geldiğini fark edenler canlarını kurtarmayı başardı ama aracın altında kalanlar da oldu.
Kadın otobüsün altındaydı.
Orada insanlar durağın diğer tarafına kaçmaya çalıştı.
Facianın yaşandığı yer Bahçeli Evler. Durak kalabalıktı. Yolcu alan bir otobüs de vardı. Hemen arkasında bir başka otobüs daha belirdi. Yolcular sürücünün durağa yanaşmasını beklerken otobüsün üzerlerine doğru geldiğini gördü.
Katliam gibi kazanın yaşandığı olay yerindeyiz. Otobüs bir anda kontrolden çıktı. O anda eze eze biçe biçe buradan ilerledi. Otobüs bekleyen yolcuların üzerine çıktı. Adeta can pazarı yaşandı. İnsanlar sağa sola kaçıştı. Canını kurtarmaya çalışanlar şanslıydı.
Çek burayı, çek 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 çek.
Şanslı olmayanlar da vardı. O kazayla birlikte 5 kişi yaralandı. Bir kişi de hayatını kaybetti.
51 yaşındaki Hikmet Kaya engelliydi. Daha 3 gün önce anneanne olmuştu. Torununu bir daha görme şansı olmadı. Otobüsün altında kaldı, yaşamını yitirdi.
En son ne zaman görüşmüştünüz anneniz?
Dün değil, ondan önceki gün görüştük.
Nasıldı?
İyiydi, gayet sağlıklıydı, bir problemi yoktu.
Otobüs Azerbaycanlı Ahmet Rızayev'i ezdi, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
Fatih tarafından geldim. Yani korka korka şeye yanaştım, duraklara.
Otobüsün şoförü faciadan sonra gözaltına alındı. Kendini savunurken aracın fren sisteminde arıza olduğunu söyledi. Yolcuların ifadesi aksini işaret ediyordu. Sürücüyü uyukladığı için uyardıklarını ama sonuç alamadıklarını anlattılar. İfade verdikten sonra adliyeye sevk edilen sürücü tutuklandı.